Selam millet. Sonunda mont aldım. Şöyle göstereyim. Bering mont aldım. Yönetmen de yeğenim Enes Paşa. Ee, <clears throat> mont kışlık. Ee, şeyden aldım. Anes Motor Beşiktaş. Fiyatı uygundu. Yani uygun derken göreceli tabii ama Bering monta göre uygundu. Kışlık mont beş yüz elli, beş yüz yetmiş liraya aldım. Bunun fosforlusu vardı, o beş yüz elli idi. Bunun tipini daha çok beğendim, onu aldım. Koruma. Koruma. Bunun özelliği üç, burada da cebi var ama sırtlığı yok. Sırtlık cebi var. Sırtlık yok içinde. Abi bunun özelliği bu kışlık ama aynı zamanda yazlık. Filemont, yağmurluk, ee, bir katı daha var. üç kat bu. Onu da getireyim. Enes sen öldür. Vallahi tripod gibi adamsın Enes. Bir de bu var. Ama dün aldım. Çok sıcak oluyor. Yani insan gibi sıcak olmuyor. O yüzden çıkardım. Böyle üç kat kışın yani bayağı sıcak tutuyor. Hiç duramadım yani. O yüzden bunu çıkardım. Yağmur geçirmiyor işte bu. Neydi bunun adı? Mambres mi? Bir şey diyorlar <laughs> buna. Onun dışında mont güzel, düzgün. Fiyatı da uygun. Tavsiye ederim. Mont aldığıma göre artık size kıyafetsiz çıkmayın diye şekilde yapabilirim. Kıyafetsiz nereye gitmeyin? Nereye gitmeyin. Hı. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.